Merhaba, ben Mustafa Usta. Kanalımızda şu anda lüks hazneli bilyeli sistem slim Topomatic sigara sarma makinesini size tanıtacağım. Bu ithal bir maldır, Alman malıdır arkadaşlar. Sardığım makaronda taçtır, slimdir. Şu anda piyasadaki en ince makaron budur arkadaşlar. Şu anda piyasada bundan incesi yok arkadaşlar. Onu size belirteyim. Saatte 7-8 kartona kadar sarım imkanı tanır. <coughs> Bu makine apartmanda, evde çocukluğunuz uyurken hiç onları uyandırmadan rahatlıkla sarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada tabii ki sürekli tütün takviye etmeniz sizin için iyidir. Çünkü ne kadar tütün takviye ederseniz o kadar hızlanacaksınız arkadaşlar. Bu makine lüks hazne olarak yani geçmektedir. Benim adıma satış yapan internet sitelerinden bu makineyi temin edebilirsiniz. Hani dolumu 10 numaradır. Çok güzel bir dolumu vardır arkadaşlar. Tabii bu biraz ustalık meselesidir arkadaşlar. Her usta gibi hani bazı ustalar var. Hani makineyi sardıramıyorlar, yapamıyorlar, edemiyorlar. Sistemleri çok ucuz. Yani onlara bir şey söyleyemiyorum. Dolumunu da size göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dibine kadar, dibine kadar, dibine kadar dolu birdir. Apartmanda ve evde rahatlıkla bu makineyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi şu anda kalboru sarıyorum. Pardon, taç sarıyorum. Kalborla aynı kalitede bir makarondur. Yani piyasada bunun daha ucuz, incesi yok. Onu size söyleyeyim. Zaten sarımcı arkadaşlar bilirler. Sık sık böyle ince sarım, ince makaron alırlar. O yüzden onların ayarında bir makinedir. Gönül rahatlıkla bu makineyi alıp kullanabilirler arkadaşlar.